Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar ve salatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil ebhar ve ala cemi'il enbiyai vel murselinel ebrar. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Cenab-ı Hak günümüzü, günlerimizi, ömrümüzü rızası istikametinde yaşamayı nasip eylesin. Dersimizin tesirini kalbimize imla eylesin. Öğrendiklerimizi unutmamayı ve amel etmeyi nasip eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bugün özür hali, ibadetlerde özür hali ne demektir? Özür sahibi kimse ne zaman abdest alır? Ve bir de gusül abdesti konusu üzerinde konuşacağız inşallah. Evvela özür hali ne demektir ve özür sahibi kimse nasıl, ne zaman abdest alır? Bu konu üzerinde inşallah önce konuşalım. Fıkıhta e, özür kavramının en çok kullanıldığı konuların başında sürekli devam eden abdest bozucu haller gelir. Sürekli burun kanaması, idrarını tutamama, sürekli kusma, yellenme, yaranın sürekli kanaması, akması, e, kadınların istihaze durumları gibi abdesti bozan ve süreklilik taşıyan e, bedeni rahatsızlıklara özür, böyle kimselere de özür sahibi denir. Bir kimsenin ibadet konusunda özür sahibi sayılabilmesi için özrünün bir namaz vakti içinde abdest alıp namaz kılacak kadar bile kesilmemesi ve her namaz vaktinde en az bir defa tekrarlaması gerekir. Özür hali, sebebin tam bir namaz vakti süresince kesilmesiyle ortadan kalkar.
Ee, özür sahibi kimse, özür sahibi kimse e, Hanefi mezhebine göre her namaz vakti için abdest alır. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özür sahibi bir kadına böyle yapmasını bildirmiş. Özür sahibi özür halinin abdesti bozmadığını varsayarak o vakit içinde aldığı abdestle onu bozan yeni bir durum meydana gelmedikçe dilediği kadar farz, vacip, sünnet, kaza namazı, cuma ve bayram namazı kılabilir. Kabe'yi tavaf edebilir, mushafı tutabilir. Ancak özür sahibinin abdesti namaz vaktinin çıkmasıyla bozulur. Dolayısıyla yeni namaz vaktinde tekrar abdest alması, özür sahibi kimsenin e, abdesti özür hali dışında abdesti bozan diğer şeylerle bozulur. Mesela işte idrarını diyelim tutamayan, işte bu sebeple efendim özür sahibi sayılan kişinin burnunun kanamasıyla veya yellenmesiyle abdesti bozulur. İmam Şafii'ye göre özür sahibi kimsenin bir namaz vakti içinde kılacağı her farz namaz için ayrı ayrı abdest alması gerekir. Çünkü e, onun abdesti kıldığı namaz bitince son bulmuş olur. Bu abdest ile dilediği kadar nafile namaz kılabilir. Maliki mezhebine göre özür sahibinin abdesti vaktin girmesi veya çıkması ile değil. Peki ne ile? Özrün dışında abdesti bozan bir şeyin meydana gelmesiyle bozulur. Evet. Peki niye Maliki mezhebinden misal verdim? Maliki mezhebinin niye görüşünü burada söyledim? Şunun için, bir kimsede bulunan özürlülük durumunun o kişiyi ileri derecede sıkıntıya sokması, abdest almada ciddi zorluklarla karşı karşıya bırakması halinde kişi Maliki mezhebinin bu görüşüyle amel edebilir. Amel edilebilir. Evet.
Özür sahibi kimsenin e, diyelim ki sabah namazı için aldığı abdest ne zamana kadar devam eder? Şimdi özür sahibinin abdesti Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre namaz vaktinin çıkmasıyla bir defa bozulur. Buna göre sabah namazı için alınan abdest de sabah namazının vaktinin çıkması, yani e, güneşin doğmasıyla bozulmuş olur. Ancak ancak e, sabah namazının vakti içinde özrünün geçici olarak kesildiği bir anda abdest alır ve henüz özrü tekrar ortaya çıkmadan ve abdestini bozacak başka bir şey de meydana gelmeden güneş doğarsa, işte bu durumda da namaz vaktinin çıkmasıyla abdesti bozulmuş olmaz. Özür sahibi kişi e, güneş doğduktan sonra aldığı abdestle abdestini bozacak başka bir şey olmadığı sürece cuma namazı da dahil öğle vaktinin sonuna kadar dilediği namazları kılabilir. Niye? Çünkü vakit çıkmamıştır. Bu konuda e, özürlülük durumunun o kişiyi ileri derecede sıkıntıya sokması ve abdest almada ciddi zorluklarla karşı karşıya bırakması halinde de gene kişi Maliki mezhebinin biraz önce anlattığım görüşüyle amel edebilir, amel edilebilir. Evet. Peki özür sahibinin elbise veya bedenine bulaşan özür kaynaklı necaset namaz İslam dininde yükümlülükler mükelleflerin güçlerine uygun olarak belirlenmiştir. Rabbimiz Bakara suresi iki yüz seksen altı numaralı ayette şöyle buyuruyor. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Şimdi bu ayeti, bu temel ilkeyi açık bir şekilde ortaya koymaktadır bu ayet. Ee, İslam dini özür sahiplerinin ibadetlerini yerine getirebilmeleri için bir takım kolaylıklar getirmiştir. Bu çerçevede özür sahibi kimsenin e, çamaşırına özür yerinden çıkarak bulaşan kan, irin, idrar, cerahat gibi şeyler özür hali devam ettiği müddetçe namaza engel olmaz. Ancak, ancak bunlar alınan bir takım tedbirlerle kişinin çamaşırına veya elbisesine tekrar bulaşmayacaksa necasetin temizlenmesi gerekir. Evet.
İdrar torbası kullanan hastalar var biliyorsunuz. Şimdi bu hastalar özür sahibi sayılıyor mu? İdrarını tutamama veya başka rahatsızlıklar sebebiyle idrar torbası kullanmak zorunda kalan kimseler özür sahibi sayılırlar. Böyle kimseler Hanefi mezhebine göre e, her vakit için bir abdest almak suretiyle namazlarını kılarlar. Bu abdest de vakit içerisinde diledikleri kadar farz veya nafile namaz kılabilirler. Maliki mezhebine göre ise özür sahibinin abdesti vaktin girmesi veya çıkmasıyla değil, özrün dışında abdesti bozan bir şeyin meydana gelmesiyle bozulur demiştik. Dolayısıyla e, bu mevzuda da özürlülük durumunu o kişiyi e, ileri derecede sıkıntıya sokması ve abdest almada ciddi zorluklarla karşı karşıya bırakması halinde Maliki mezhebinin bu görüşüyle amel edilebilir. <clears throat> Evet, kalın bağırsak ameliyatı, bu abdestini tutamayan böyle bir kimsenin durumu nedir? Şimdi özür sahibi kimsenin çamaşırına özür yerinden çıkarak ulaşan kan, irin, idrar, dışkı, işte cerahat gibi şeyler özür hali devam ettiği müddetçe namaza engel değildir. Çünkü özür hali devam ettiği için bundan e, kaçınılması zaten mümkün değildir. Dolayısıyla e, kalın bağırsak ameliyatı olup da sürekli dışkı çıkaran ya da bir namaz vakti hiç kesilmeden dışkı çıkarıp sonra da her namaz vakti bu özrü en az bir kez tekrarlanan kişi özür sahibi sayılır. Şimdi böyle kimseler Hanefi mezhebine göre her vakit için bir abdest almak suretiyle namazlarını kılarlar. Bu abdest de gene vakit içinde diledikleri kadar farz veya nafile namaz da kılabilirler. Böyle bir durumda gene Maliki mezhebinin görüşüyle amel edilebilir. Evet. Hemoroid yani basur hastalığı sebebiyle e, meydana gelen kanamadan dolayı abdest bozulur mu? Şimdi hemoroid ya da başka bir uzvun kanamasıyla Hanefi mezhebine göre abdest bozulduğundan kanaması süreklilik taşıyan kimse özür sahiplerine tanınan kolaylıktan istifade edebilir. Ancak ancak Kanadığı halde akmayan ve çıktığı yerin dışına taşmayan kanamalar abdesti bozmaz. Şafii ve Maliki mezheplerine göre ise kanama hangi miktar ve nitelikte olursa olsun abdesti bozmaz. Evet, özür sahibi bir kimse e, cemaate namaz kıldırabilir mi? Kardeşlerim, şimdi abdest bakımından özür sahibi olan kişi kendisi gibi özür sahibi olanlara imam olarak namaz kıldırabilir. Ama kendisi gibi özür sahibi olanlara. Fakat bu kişi özrü olmayanlara imam olamaz. Çünkü imamın durumu cemaatin durumundan aşağı olmamalıdır. Şafiilere göre ise herhangi bir özrü olmayan kişiler özür sahibi olan kimseye uyabilirler. Evet, şimdi gelelim gusül abdestine. Kardeş, gusül abdesti sünnete uygun gusül abdesti nasıl alınır? Bu konuyu biraz da konuşalım. Gusül biliyorsunuz cünüplük, hayız ve nifas gibi hükmü kirlilik hallerinden kurtulmak için yapılması gereken dini temizlik demektir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz e, Nisa suresi kırk üç numaralı ayette ve Maide suresi altıncı ayette eğer cünüp iseniz iyice temizlenin, yani yıkanın buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde de ihtilam olma veya işte e, cinsel münasebet sonucu cünüplük halinde veya hayız ve nifas sonrasında gusletmek emredilmiştir. Gusül abdesti ağza su alıp boğaza kadar çalkalamak, buruna su çekmek ve bütün vücudu hiç kuru yer bırakmayacak şekilde yıkamak suretiyle yapılır. Burada sayılan işlemler Hanefilere göre guslün farzlarıdır. Birinin eksik bırakılması halinde gusül geçersiz olur. Guslün bu farzlarından birine getirerek, getirilerek e, gusül şöyle yapılır. E, isteyen kimse niyet ederek besmele çeker. Niyet eyledim, Ya Rabbi gusül abdesti.
Sonra Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim der. Ellerini yıkar. E, vücudunda bir necaset, maddi kirlilik var ise onu temizler. Avret yerlerini yıkar. Sonra sağ eliyle üç defa ağzına su vererek iyice çalkalar. Daha sonra üç defa burnuna su çekerek e, temizler ve namaz abdesti gibi abdestini tamamlar. Evet. Burnuna su çektikten sonra üç defa, ondan sonra ne yapar? Namaz abdesti gibi abdestini tamamlar. Yani biz normal namaz abdestinde burnumuza su çektikten sonra ne yapıyoruz? Yüzümüzü yıkıyoruz. İşte aynen e, gusül abdestinde de bu şekilde namaz abdesti gibi abdestini tamamlar. Sonra da vücudunun her tarafını iyice yıkar. İyice e, iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak şekilde iyice yıkar. Diyelim ki guslettiği yerde su birikiyor. Su birikiyorsa orada son olarak ayaklarını yıkayıp guslünü tamamlar. Peki oruçlu bir kimsenin guslederken ağzına ve burnuna su vermesinin ölçüsü nedir? Şimdi guslederken ağza ve buruna su vermek farzdır. Ağza verilen suyu boğaza kadar ulaştırıp çalkalamak ve buruna verilen suyu da iyice çekmek sünnettir. Sünnettir. Bu hüküm oruçlu olmayan kimseler içindir. Oruçlu olanların boğaza veya genze su kaçma ihtimali olduğu için böyle yapmaları uygun olmaz. Onlar gusülde ağza ve buruna su verirken mübalağa etmeyip abdestte, abdeste yaptıkları gibi yaparlar. Evet. Peki besmele ve niyet unutuldu diyelim. Gusül abdestine başlarken besmele de unutuldu, niyet de unutuldu. Böyle bir durumda gusül veya abdest geçerli olur mu? Abdeste ve gusle başlarken niyet etmek, besmele çekmek sünnettir. Bu bakımdan niyet etmeden, besmele çekmeden alınan abdest ve gusül geçerlidir. Ancak abdest ve gusülden önce besmele ve niyetin unutulması sünnet sevabından mahrum kalınmasına neden olur. Şafii mezhebine göre abdest ve gusülde niyet farz iken gusle başlarken besmele çekmek ise sünnettir. Evet. Peki abdest veya gusül alırken konuşmanın sakıncası var mıdır?
Şimdi kardeşlerim, abdest veya guslederken konuşmak abdeste veya gusle vermez. E, yaptığı ibadete odaklanmalı, dünyevi meşguliyet, duygu ve düşüncelerden mümkün olduğunca uzaklaşmalıdır. Bunlara dikkat edilmelidir. Peki guslederken e, suyun küpe deliklerine ulaşması şart mıdır? Şimdi yıkanmasında güçlük ve zahmet olan işte göz, e, kapanmış küpe deliği gibi yerleri yıkamak farz değil. Gusül esnasında küpelerin ve dar olan yüzüğün oynatılması gerekiyor. Bu konuda vesveseye kapılarak aşırıya gitmeye gerek yok. Küpe deliklerinin ovuşturulması guslün geçerli olması için yeterlidir. Gusle, gusülden sonra gusülden sonra e, tekrar abdest almak gerekir mi? Şimdi gusül abdesti de içerdiğinden dolayı ayrıca abdest almaya gerek yok. Çünkü Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gusül abdestinden sonra ayrıca namaz, namaz abdesti almadığını rivayet etmiştir. Abdullah bin Ömer de o da hangi abdest gusülden daha umumidir ki diyerek gusülden sonra abdeste ihtiyaç olmadığını belirtmiştir. Peki kardeşlerim, gusül veya abdest esnasında vesveseye düşen kişi ne yapmalıdır? Vesvese gerçekten çok sıkıntılı bir konu. Önemli de bir konu. Ee, inşallah bir seferinde gene bu konuyla alakalı bir ders yapalım. Vesvese çeşitli sebeplerle insanın yaşadığı kararsızlık, şüphe ve kuruntu halidir. Bu çoğu kere abdest ve guslün alınıp alınmadığı, tam olup olmadığı ya da bozulup bozulmadığı şüphesi şeklinde ortaya çıkmakta. Gusül veya e, abdest alan kişinin vesvese sebebiyle gusül ve abdestini tekrarlaması gerekmez. Hatta kişi bu tür vesveselere itibar etmemeli. İçine doğan şüphe ve tereddüt halinin e, asılsız olduğunu kendine telkin etmeli, kendini buna ikna etmeli, ihtiyaç duyulması halinde psikolojik tedaviye yönelmeli. Ayrıca manevi destek olarak e, Felak ve Nas surelerini, anlamlarını da düşünerek okuyup bu halden kurtulmak için Allah'a dua etmelidir.
Peki kardeşlerim, cünüp olarak uyumak, e, yemek, içmek, bunların bir sakıncası var mı? Kişi cenabet olmuş, gusül abdesti alması gerekiyor. Gusül abdestini almadan işte sofraya oturup yemek yemesinde, bir şey içmesinde e, bir sakınca var mı? Şimdi cünüp olan kimse namaz kılmak ve Kur'an okumak gibi ibadetleri ve taatleri yerine getiremez bir defa. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla ibadetlerini yapmaya engel olan bu durumdan ilk fırsatta guslederek kurtulmaya çalışmalıdır. Ancak e, gusletmesi gereken bir kimse ihtiyaç halinde herhangi bir namazın geçmesine sebebiyet vermemek kaydıyla avret mahallinin temizliğini evet, yaptıktan sonra abdest alarak ya da sadece el ve ağzını yıkayarak uyuyabilir. Yiyip içebilir. Başka işlerle meşgul olabilir. Çünkü e, gusülsüz olmak, gusül ve abdest gibi özel bir temizliği gerektirmeyen işlerin yapılmasına engel değil. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam cünüp olmakla müminin necis olmayacağını ifade etmiştir. Yani maddeten pis olmayacağını ifade etmiştir. Fakat kardeşlerim, cünüp birinin namazını kaçıracak şekilde yıkanmayı geciktirmesi haram. Elini ağzını yıkamadan yiyip içmesi de mekruh görülmüş, çirkin sayılmış. Bu itibarla e, zorunlu bir durum olmadıkça insan hemen boy abdesti almalı ve bir an önce yıkanıp temizlenmelidir. Evet, son olarak şununla bitirelim. Akli dengesi yerinde olmayan kişi gusül abdestiyle mükellef midir? Şimdi kişinin dinen sorumlu olması için akli melekelerinin yerinde olması ve ergenlik çağına ulaşmış olması şarttır. Bu iki niteliği taşıyan herkes dinen sorumlu kabul edilir. Akli dengesi yerinde olmayanlar bu niteliğe sahip olmadıkları için gusül, abdest, namaz ve benzeri e, dini görevlerle, dini vecibelerle sorumlu, yükümlü değillerdir. Evet. Cenab-ı Hak e, öğrendiklerimizi unutmamayı nasip eylesin inşallah. Öğrendiklerimizi, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.